You've been wasting time on all the same things. So come and get a taste of what you're missing, boy. You've never had someone like me. Gotta look your best, boy, I'll be on the way. Hang around your neck, you can wear me like a chain. 'Cause when I'm with you, I'll be shining.
Aha, aha, aha.
Benim abi ben de ya.
Ramo sağdan sağdan.
Bak bak. Gerçek adam.
Gerçek adam oğlum zaten tek tek sıkıyor. M16 ile.
DP'li var. DP'li var.
Nerede? İşaret ver, kafaya bir alayım.
Aa gördüm.
Ha ben de gördüm.
Ona çok vurdum.
Alttan görüyorum, bir saniye. Bir daha yedi.
Birisini bayılttım.
Oynuyorum.
Oyna.
Oturdu.
Bayılttım. Bir daha bayılttım.
Oyna.
Molotof attım.
Aldım. İki kişi baygın var. Gel. Gel benimle.
Geldim ben. Arka taraftan bakıyorum ben. Tamam.
Efe gel benimle.
Ben adamları göremiyorum. Adamlar beni nasıl gördü?
Abim ben görüyorum adamları.
Sen hilesin mi? Ona hemfikirim.
Buggy durmuş buraya.
Abi evet.
Dikkatli olun.
Aha adam var burada.
Adam var burada.
Gel Efe.
Önden ben çıkıyorum abi.
Bir kişi Efe.
Önden ben gidiyorum.
Solda. Solda.
Abi dur. Tamam. Git lan.
Oğlum BŞN'yi aldım. Gözümün önünü göremedim ya.
Hı.
Aynen abi. Aynen.
Aa bombayı kendime attım. Bomba var şurada.
Watch out! Mark the location.
Şerefsiz direkt bana isabet aldı.
Geri çık.
Abi niye bu hikayede yanan hep ben oluyorum?
Abi şurada bomba mı var?
Bir ayak gördüm.
Abi şurada.
Bak şu olanına bakıyorum. Bir ayak var.
Bekle. Geliyorum o zaman oynayalım.
Ben de geliyorum. Bir adamlar iki kişi.
Oy. Gel kankam. Oğlum.
Mezarlık. Bu kadar. Şurası. Beraber gidelim.
Aa.
Burada. Arkamda arkamda arkamda. Çekil. Küçük kulede, küçük kulede.
Dur bomba atalım dur. Dur bir saniye. Dur.
Ya orada da bomba var. Huu, güzel. Ama öldü.
Hı hı.
İki kişiymiş lan. Kankam arabamız zarar görmesin diye.
Abi buraya nereden? Ha doğru.
Hı. Son 4 kişi.
Burada çatışma var.
Ananı avradını ya.
Ne oldu?
Sis at, sis at. Önüme sis at, önüme sis at.
Sis at Efe. Efe yapma.
Kitim yok ki.
Niye sis almıyorsun? Oradaki bütün adamlarda sis vardı ya.
Nereden baydı sizi?
Karşı taraftan kanka. Duvar şey karşı taraf.
Ben öldüm abi.
Ama bana gelir mi?
Geleceğim.
Ben geriye doğru açıldım diye.
Abi arabayla yanlarından geçsen vurun.
Ya Efe bak bahane üretme bana ya. Bana bahane üretme abi. Sen niye öyle tek başına gidiyorsun?
Ama arka taraftan gelebilirler muhtemelen. Dikkat et.
Sen kitini falan bas da.
Açıkta durma bana yeter birader.
Açıktan da bu adam nereden sıkıyor onu göremedim ben.
Ha, karşı taraftan geldi de.
Abi evi habire bombalıyorlar da. Aha gördüm adamı. Şurada.
Ramazan gel.
Bitti ki. O tek kişi kaldı.
İki kişi oğlum ne tek ya.
Lan çatıda biri mi var?
Göremiyorum.
Tamam.
Memo ben yaklaşıyorum ya.
Abi tek kişi. Daha yeni bir alana düştü, tek kişi.
Memo gel. Aa, bir kişi kaldı kanka, gel.
Alana tek.
Dur kanka önünde bir
Tam bu video.
Bombalıyorum bir saniye. Dışarı sekebilir.
Bekle.
O da dışarı sekti ya. Aa.
Tam manyak.
Oynuyorum. Gel.
Bekle bekle.
Gel yanıma.
Bir has.